Günaydın dostlarım. <laughs> Böyle bir açılış yapmak istedim. Herkese merhaba. Yeni uyandım. Bu yüzden yüzümü çok gösteresim yok mudur nedirse artık. Kendime bir kahve yapacağım ve böyle bir açılış yaptım. Aradan 2 dakika geçtikten sonra tekrar buradayım. <laughs> Ay, bugün günlerden pazar ve ben çok böyle yorgun uyandım. O kadar geç uyandım ki saat şu an 12. Ben uyanalı 15 dakika falan oldu. Resmen 12'de uyandım. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi kendime bir kahve yaptım. Ondan sonracığıma şimdi bir video yüklüyorum. Elimdeki son stok videoyu da yüklüyorum. Ve bundan sonra maalesef geriye dönük <laughs> hiçbir videom kalmamış olacak maalesef. Ama olsun, hallederiz. Aa, bu arada hayır, bir de şey videom olmuş olacak. Dün bir makyaj videosu çektim. Onu bir ara yayınlayacağım. Makyaj videosunda da Cemal'le nasıl tanıştığımızı anlattım. Çok da iyi anlatamadığımı düşünüyorum ama neyse, bir daha biz onun üstünden Seda ile geçeceğiz. Yani onunla şeyiz, hemfikiriz. Neyse, kahvemi içeceğim. Biraz böyle kendime gelirken Sedat Peker'i izleyeceğim. Sedat Peker'in 7. videosu yayınlanmış. Ülke tuhaf bir şekilde mafya sevici oldu. Ama şunu da bilmekte ya da şunu da fark etmekte fayda var ki bu insan bu kadar şey olurken, bunların içindeyken susuyordu ve işine gelmemeye başladığında, kendi çıkarının dışında şeyler yaşandığında şimdi bunları açıklıyor. Önemli olan bunlar olurken, bunların içerisindeyken bakın bu yanlıştır, bu olmamalıdır demektir. Karakterli olan, ahlaklı olan budur. <laughs> Yargı dağıtıyorum yalnız, farkında mısınız? <laughs> Şimdi şu videoyu bir yükleyeyim. Ondan sonra bugün ne yapacağız? Bugün ben mutlaka bir saatlik bir yürüyüşe çıkacağım. Çünkü kısıtlamadan dolayı ben şeyi bıraktım. 1 saat 17 dakikalık bir video paylaşmış. Kısıtlamadan dolayı ben ne derler ona, yürüyüşü bıraktım. Sadece bir iki kere Vadiye, AVM'ye gittik geldik zaten, sizler de biliyorsunuz. Ve ne yazık ki böyle bir şey oldu. Ben bir ağırlaştım ondan sonra. Kısıtlama bitti. Ondan sonra regle olmadan 2-3 gün önce ben ne yazık ki bir ağır oluyorum. Yani uykulu oluyorum, ağır oluyorum. Böyle bir hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hayattan <laughs> keyif almıyorum falan. Öyle bir dönem, öyle bir durum oluyor. Hormonlardan dolayı. Bu yüzden de ne yazık ki Yürüyüşü bıraktım ve artık bugünden itibaren, hani bak bugün pazar ama yarına bırakmayacağım. Yarından itibaren demiyorum. Bugünden itibaren başlıyorum. Ay, yürüyüşe gideceğim. Allah. Baksanıza sürekli esniyorum. Bir de bu nazar mıdır nedir? Evde bir de böyle bir şey yakacağım. Ada çayı falan yakacağım yani. Böyle olmayacak çünkü bu. Şuramda da bir tane sivilce çıktı. <laughs> Regl sivilcesi. Bu arada bir de polikistik over olduğumu düşünüyorum. Ve yıllar öncesinde bir doktorun ihmali gibi bir şey bu. Doktor bana demişti ki, check-up'a gittiğimde ultrasonla baktı ve dedi ki yumurtalıklarında çok fazla yumurta üretimi var dedi. Yani dedim bu iyi bir şey, geç menopoza gireceksin dedi. Fakat ben yumurtalıklarda fazla yumurta üretiminin polikistik over sendromu olduğunu yeni öğreniyorum. Ve şeylere baktığım zaman birçok şeyde uyuyor. Tabii ki de kendi kendimize doktor değilim ben. Kendi kendime teşhis koymak çok yanlış. Bu yüzden bir doktora gideceğim. Sadece bunun böyle bir düşüncem var ve böyle bir olay olmuştu. Bundan dolayı bir kontrol edelim, bir bakalım lütfen diyeceğim. Ve işte tekrar ultrason, kan tahlili falan filan bakılsın istiyorum yani. Ondan sonra neyse işte bugün bir de biber dolması yapacağız. Misler gibi bir biber dolması. Güzel bir kıymalı kabak yemeği. Oh misler misler. Önümüzdeki haftanın yemeklerini yapacağım ki ay hafta içi iş güç derken zor oluyor. Görüyor musunuz? Sürekli esneyerek yaşıyorum ben. Ay neyse ben hayatıma döneyim. Coronavirus. Ben normal hayatıma döneyim ve ay Allah'ım, Allah'ım. Benim canım ciğerim Hayati İnanç hocam da video atmış. Onu falan da izleyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, şimdi iç harcımızı yapacağız. Biber dolması için ocağımın altını açıyorum. Bolca zeytinyağı koyuyorum. Şöyle. Üstüne soğanımı ekleyeceğim. Soğanı da şu robotlar var ya, hiçbir şekilde göremediğiniz. <laughs> <clears throat> Manuel el robotundan çektim. Rendelemedim. Rendeleyen de oluyor. Normal doğrayan da oluyor. Ama ben böyle el robotunun şeyinden memnunum. Ondan sonra bir şey söyleyeceğim. Sizin durduğunuz yer ha tam o kadar sıcak değil. Az önce o ocak açıktı. Kahvaltı hazırlıyordum. Ay. Burada bir tane orta boydan hallice büyüğe yakın bir soğan var. Bunu ekliyorum. Çiğden yapanlar da oluyor dolmayı ama ben çiğden yaptığım zaman o kadar çok lezzetli olmuyor. Tabii bu benim yeteneksizliğim de olabilir. Şurada bir tane kocaman şey kalmış. Bunu atıyorum. Ondan sonra kontrol edelim başka varsa. Bir de şurada var. Bunu da alalım. Şöyle küçükleri heba etmeden. Ondan sonracığıma. Soğanım kavrulurken üstüne bir parça daha var, aman Allah'ım. Bu robot artık şey olmamaya başladı galiba ya. Güzel çekmemeye başladı. Neden öyle bilmiyorum ama. Şimdi soğan kavrulurken üstüne salça ekliyorum. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı salça ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Ben biber dolmasını salçalı severim. Şey var ya, yemekte yaparım salçayla, <laughs> göbekte atarım kalçayla gibi bir şey oldu. Ay yok, gerçekten robotu çok beğenmedim. Robotum kötü çıktı. Yani daha doğrusu büyük ihtimalle bıçakları artık eskidi. Çünkü kaç yıl oldu? Kaç yıldır bende yani. Evet. Şimdi böyle hafif salçanın kokusu çıksın. Şimdi pirincimi ekliyorum.
Tuz ekleyeceğim. Bir çay kaşığından azıcık fazla. Ve üstüne su ekliyorum. Şöyle. Pirinçler yarı çiğ olacak. Şimdi baharatları ekleyeceğim. Birazcık nane ekliyorum. Yeni bahar ekleyeceğim. Acı toz biber ekliyorum. Birazcık sumak ekleyeceğim. Ha, sumak ekleyeceğim de sumağımın ağzı kapalı. Ha yok, değilmiş. Tamam. Bir dakika. Şöyle sumak ekledim. Birazcık da koruk ekşili sosum var benim. Hafif böyle bir ekşi olsun istiyorum. Ve bu sostan koyacağım. Ondan sonracığıma bir de maydanozum var. Son olarak kıyılmış maydanozumu da ekliyorum. Sonra güzelce karıştırıyorum. Karabiber koymayacağım. Karabiber koymayı unuttun gibi bir şey olabilir ama karabiber koymak istemiyorum. Şimdi bu böyle bir bulamaç. <laughs> Bulamaç bir iç oldu. Ondan sonra bunun kapağını kapatacağım.
Ve 10-15 dakika güzelce dinlenmeye bırakacağım. Böyle baharatları çeksin, maydanoz böyle iyice erisin falan filan. Ondan sonra tekrar biberleri doldururken görüşeceğiz. Geldim şimdi dolmalarımın içini dolduracağım. Şöyle bir tencereye içi boş haliyle bunları koydum. Tam da bir tencerelik almışım. Bir tane boşluk kaldı. Onu da bir domatesin içine oydum güzelce. Onu koyacağım. İç harcım da burada. Fazlasını buzluğa koyarım. Hiç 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 problem değil. Şimdi iki tane olaya değineceğim dostlarım. Bir yandan dolmalarımı doldururken bir yandan da bunları söylemek istedim. Şimdi bir arkadaş videomun altına fotoğraf <laughs> nereden çıktı? Videomun altına şey demiş, işte bu kadar açık giyinmesen keşke ondan sonra falan filan demiş. Bakın böyle şeyler sizleri ilgilendirmez. Hiç kimseyi ilgilendirmez. Açık giyinmem, kendimce öyle deli gibi bir açıklıkta da giyinmiyorum ama açık giyiniyorsam da beni ilgilendirir. Hoşunuza gitmiyorsa izlemeyin. Bir sürü kapalı, tesettürlü, daha üstüruplu giyinen arkadaşlar var. Onları şey yaparsınız. Benim yaşım 28. Sizin bir yazınızla da aydınlanıp kapanacak <laughs> değilim. Kendinizi böyle bir misyon, kendinize böyle bir misyon belirlediyseniz de bunu <laughs> az ötede yapın. Ona göre kalp kırarım bu tarz şeylerde. Çünkü kimseyi ilgilendirmez. Kimsenin hayatı kimseyi ilgilendirmez. Benim açıklığım da beni ilgilendirir. Sonuçta anam değilsiniz, babam değilsiniz. Ben özgür, hür bir bireyim. Ve dediğim gibi yaşım 28. <laughs> Birçok insanı da cebimden çıkartırım bilgi birikimimle, kültürümle, deneyimimle. O yüzden benim videolarımın altına böyle şeyler yazmayın. Kiramen katibin meleği misiniz arkadaşlar? <laughs> Neyse, ilk konum buydu. Az önce kendisine de yazdım zaten böyle şeyler yazmayın diye. Devam ederse spamlayacağım, engelleyeceğim. Çünkü ne alaka yani. Ondan sonra neyse, ikinci konumda Sedat Peker bugün 7. videosunu yayınladı. Az önce onu izledim. Ondan sonra şşt, papyon sal beni. O videoyu izledim. Videonun sonlarına doğru işte şeyden bahsediyor. Kürt iş adamlarından bahsediyor. Bayağı şeyi söylüyor yani öldürüldüler falan diyor böyle. Ondan sonra Mehmet Ağar'ın bu konuyla alakası olduğunu anlatıyor. Bunu ima ediyor kendince. Mesela Sedat Peker'le ilgili Hani dediğim gibi daha önceden neden açıklamadı? Madem bunları biliyordu niçin söylemedi? Bir yandan da diğer konuda da mesela Twitter'a girdim ve Pervin Buldan şunu paylaşmış. Ben Pervin Buldan'ı çok sever, çok sayar, çok da saygı duyardım. Fakat işte çocukluğumun <laughs> bir hatası olduğunu düşünüyorum bunu. Şu an böyle bir saygı duymuyorum. Evet, insandır. Eşi öldürülmemesi gerekiyordu. Hapse atılabilir, müebbet alabilirdi. Çünkü eşi bir uyuşturucu satıcısıydı. O beyaz Toroslar mevzusunda ölen işte Savaş Buldan, ondan sonra falan filan, bunlar uyuşturucu satıyordu ve bundan dolayı devlette çıkar çatışmasına girdiler ve öldürüldüler. Ailemden öz evladım olsa, babam olsa, anam olsa, ben gerçi babamı falan sevmem de öz kardeşim olsa böyle bir şey yapsa ve öldürülse, derim ki kardeşim de öldürüldüğü için ya da anam babam da öldürüldüğü için üzgünüm. Fakat benim kardeşim uyuşturucu satıcısıydı ya da benim ailem, benim işte babam, anam uyuşturucu satıcısıydı. Bu dünyada bunu devam ettirmedi. Hani böyle bir şey oldu ki bunu devam ettiremiyor artık gibi bir şey söylerdim. Ve bunu insanların arasında mesela Pervin Buldan bugün şey demiş, hakkımızı arayacağız. Sen şimdi kocan öldürüldüğü için hakkını arayacak olabilirsin ama kocan da keyfini öldürülmedi. Doğruya doğru. Her ne olursa olsun böyle bir gerçek var. Senin kocan bir uyuşturucu satıcısıydı. Senin de bir kız evladın var. Senin de bir çocuğun var. Ve Allah bilir eşinden, kocandan kalan parayla yaşıyorsundur bir miktar. Ya da çocuğun o parayla yaşıyordur. Ve siz tertemiz insanların parasıyla yaşıyordunuz yani. Bu yüzden yaşıyorsunuz yani. Bu yüzden bu tarz şeylerde de bir miktar duyarlı olmakta şey var. Şerefsize şerefsiz, karaktersize karaktersiz demeyeceksek bu dünyada var olmamızın, bu dünyada yaşıyor olmamızın hiçbir anlamı yok. İnsan onuruyla ve gururuyla yaşar. Ben yapıyorsam benim çevrem utansın, benden uzaklaşsın. Çevrem yapıyorsa, ailem yapıyorsa, kim yapıyorsa ben de onlardan uzaklaşayım. Yani anlatmaya çalıştığım şeyi umarım anlıyorsunuzdur, umarım anlamışsınızdır. Bu tarz şeyler yenilip yutulacak şeyler değil. Birçok gencin, birçok ailenin, birçok insanın ahı var orada. İnsanlar uyuşturucudan ölüyorlar ve sizler uyuşturucu kaçakçılığı yapıyorsunuz. Sizler uyuşturucu satıyorsunuz. Gerek devlet eliyle, gerek şuyla, gerek buyla. Başka bir şey yapın ya. Başka bir şey yapın. Yani ya da gidin pazarda limon satın ama en azından daha ahlaklı yaşayın. Ve o aile, o öldürülen insanlardan bir tanesini geçenlerde tanıştık. Ve Yani neyse. <laughs> Birçok yakınım da izliyor şimdi bunu. Hoca da <laughs> belki ağzıma sıçabilir bu söylediklerimden dolayı ama sonuç olarak tek bir gerçek var ki uyuşturucu satıyorlar mıydı? Satıyorlardı. Bu kötü bir şey mi? Evet, kötü bir şey. Dünyada bundan daha doğru ve daha gerçekçi hiçbir şey yok. Kimsenin hayrına, kimsenin menfaatine ya da kimsenin iyiliğine satılmadı bu uyuşturucular. Bu yüzden kalkıp gidip de utanmadan şimdi Sedat Peker bugün bu videoyu yayınladı, işte Kürt iş adamları öldürüldü dedi diye kalkıp gidip de biz tekrar hakkımızı savunacağız demek de çok büyük bir şerefsizliktir arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım. Bu benim düşüncemdir ama bu da bir gerçektir. Yani insan onuruyla, karakteriyle, gururuyla yaşayan bir varlık. Bu tarz şeylere dikkat etmeliyiz. Son domatesimi de dolduruyorum ve konuşmam bitti. İç harcım arttı. <laughs> Ondan sonra oh mis. Ondan sonra 11. Şimdi ocağın üstünde tekrar sizlerle görüşelim. Dostlarım, dolmam böyle. Şimdi ocağın altını açacağım. 5, 6. Bir de ne yapacağım? Hafif bir üstünden tuz geçmek istiyorum. Tuzu hiç fena olmamış ama ne bileyim şöyle yapıyorlar ya bir. <laughs> Benim de yapasım geldi. Ondan sonra kaynamış suyum var. Dolmanın içine girmeyecek şekilde yanlarından doğru şöyle bakayım, 1/4'i herhalde bu kadar yeterli olacaktır. Salçalı su yapmayacağım. Salçalı su yapıp onun içerisinde de haşlayabilirsiniz, pişirebilirsiniz. Ama ben içerisine çok fazla salça koyduğum için dışı da salçalı olsun istemiyorum. Şöyle kapağını kapatacağım. Tam olarak da kapanmıyor. Biberlerin bazıları tencereye büyük geldi. Ama bu kadar yeterli. Oh, piştikten sonra sizlere bir de pişmiş halini gösteririm. Geri geldim şimdi. Dolmam hala pişiyor bu arada. Bu biber dolması ne kadar geç pişen bir şeymiş. Şuradan bir tane buzdolabı poşeti alacağım. Yapışma elime. Ondan sonra bir tane tahta kaşık alacağım. Papyon gir içeri. Yerleri yeni silmiştim. Neyse, şu Dolmanın kaşığını yaladım. İçi gayet lezzetli olmuş. Çok ekşi değil ama. Bizim İzmir'in koruk ekşisi olsaydı bu sadece böyle koruk ekşili bir sos. Hani nar ekşisi gibi düşünün. Onun koruk olanı. Koruk da üzümün olgunlaşmamış hali. Olur da bilmeyen olur. Şöyle iç harcım artmıştı. Bunu buzdolabı poşetine koyup buzluğa atacağım. Ve bir sonraki dolma şovumuzda bunu kullanacağız. Böyle arkadaşlarım. Şey vardı ya, iç harç yetmedi diye işte yapraklarım arttı diye iç harç yaptım. Sonra yaprak azalınca tekrar yaprak haşladım falan diye böyle bir kısır döngüye girdim. <laughs> Saatlerdir sarma sarıyorum diyen biri vardı. Ben düşünsenize sürekli dolma yapıyormuşum böyle. Güzel. Hiçbir pirinç tanesi kalmayıncaya dek şöyle alıyorum. Ve bunu şöyle yayıp şu şekilde buzluğa kaldırıyorum. Pastam donmuş mu? Evet. Bayağı donmuş. Ayol niçin böyle? Kahve çıkarmaya çalışıyorum şeyden ama bir türlü çıkmıyorlar. Şimdi bir dakika. Tekrar şurada bir tur deneyelim. Ama bu kahveler çıkmazsa ben nasıl kahve içeceğim? Arkadaşlar. Sizin hepinizin çıkması lazımdı. Böyle tek şangır şungurda. Niçin böyle oldunuz? Dün <laughs> burada dibinize kadar girdim. Ha sonunda. Şimdi bakayım. Şöyle. Bunlar yeter bana.
Dün 3 kere misafirim geldi ve arkadaşlarım, ay sizi şöyle bir birazcık eğeceğim. Dün arkadaşlarım her gelişinde farklı farklı filtre kahve demledim. Sonuçta hani bayatlar diye her seferinde yeni filtre kahve demleyerek şey yaptım ve sonra kalan kahveleri de buz küpleri olarak şey yaptım, dondurdum. Buz kalıplarına koydum ve dondurdum. Şimdi şurası, buranın halini var ya, <laughs> görmeyin, rezalet. Şöyle buz küpleri, kahve küpleri olarak koydum. Şurayı bir sileceğim ama çıkmadıkları için şurayı kullandım. Şöyle bu oldu. Ondan sonra üstüne süt ekleyeceğim. Hava zaten sıcak. Beni ne hasta eder ne bir şey eder. Sorun olmaz yani. Size de şöyle göstereyim. Oh mis. Bu şekilde böyle buzlu kahvem oluyor. Üstüne de bir tane cam pipet koyuyorum. Şu şekilde ve karıştırayım. Hazır. Gene uyudum, uyandım ve <laughs> günden bağımsız yaşıyorum sanki. Böyle bir şeyler atıştırdım. Bir tane dolma yedim. Dolma çok güzel olmuş. Çok beğendim. Ondan sonra başka işte su içtim, tatlı yedim falan filan. Saat de 8'i geçti. Yürüyüşe gidecektim sözde. Hala çıkmadım. Ama gece artık papyonla beraber bir saat kadar yürürüm. Yarın sabah da alarmı erken saate kuracağım. Sahile ineceğim falan filan ve bu yürüyüş olayına kesinlikle başlayacağım tekrar. Çünkü vücudumun çok ağırlaştığını, çok böyle şey olduğunu hissediyorum. Hayır. Sal beni bir be. Ondan sonra yarın tekrar vlog çekeceğim. Birkaç güne onu da izlersiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.